Geriye. Kolları yukarı almayı unutmayın. Evet.
Ay, ve işte beklenen an geldi Zeki Kanki Jumping'im. Sonunda rüyalarımız, yani daha doğrusu benim rüyam gerçek oldu. Ha, bir de derler ki rüyalar tersine çıkar diye. Onu söyleyen Kamil halt etmiş.
Yemin ederim kendimi zor tutuyorum, kanım kaynıyor. Vallahi dans organlarıma engel olamıyorum.
Bana bak, biz de girelim bir an önce dans edelim. Hazır bunlar sıcak sıcak soğumadan.
Kızlar biz geldik. Ay ay
Kadar var. Çekişin ulan beni kızlara sulanma.
Hey! Ne oluyor ya? Dingo'nun ahırı mı burası be? Geçin sıraya.
Sıradayız zaten biz farklı sıradayım ben şu an.
Sıraya.
Geç.
Sıraya. Sıradayız. Şu an sıradayız.
Tekrar yapalım. Öne doğru sol ayak ve sağ geri. Kollar yukarıda yine öne ve son kez sol öne ve sağ geri. Evet. Aynen bu şekilde. Şimdi partnerlerimizi alalım. Eşlenelim.
Var zaten.
Eşlenelim.
Partner var şu an bende fark ettiysen.
Nereye gidiyorsun kıza?
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Partneri.
Oo.
Ya.
Hoca.
Biraz geri gelebilirsin.
Ne yaptın?
Çekil oğlum. İndir lan el hareketi yapma.
Böyleyiz. Böyleyiz.
Siz de biraz geriye doğru.
Öğretmenim. Bize kız kalmadı ama.
Hocam biz sap kaldık.
Aa, kız sayısı yetmedi değil mi size?
Evet.
Arkadaşlar, partnerlerinizle gelecektiniz bu derse.
Allah Allah. Ya öğretmenim ya bizim zaten kendi partnerimiz olsa buraya gelmezdik herhalde. Hep beraber parkardık.
Nasıl partnerinizle gelin diyorsunuz şimdi? Biz böyle konuşmadık. Yok yani biz böyle konuşmadık yani. Hocam Allah aşkına şu aurayı bozmayalım. İlk defa bir kızla bu kadar yan yanayım. Şu an çok iyi hissediyorum kendimi. Devam edelim böyle. Buradan yürüyelim.
Peki. Amaç dans etmek değil mi?
Aynen öyle. Sapına kadar ya. Başka bir niyetim varsa niyetsiz kalayım öğretmenim ya. Hem buna bak. Buna bak dans öğretmenim. Ben var ya dansın kralını yaparım. İyi izle beni. Çekil lan. Bak tuttum, çektim, aldım. Geldim. Şu dansın güzelliğini geliyor. Bak, oh, şimdi kaldırdım. Neydi tuttum bunu. Şimdi bak, dansa bak, hareketleri kes. Hop, hop, hop. Kız baksana öğretmeni.
Çok çok hocam bu arada benim de bir bale geçmişim var. İlkokuldayken yaklaşık böyle şu. Gördün mü? Şu.
Bak bakmıyorsun, bak diyorum bakmıyorsun. Şu Black Swan izledin mi? Black Swan. Hı? Yalnız ben beyaz kuğu yapıyorum fark ettiysen. Siyah kuğuya tam erişemedim. Onu Furki ile Can Burger çok iyi yapıyor. Nasıl?
Demek ki dans öğrenmeye bu kadar kendinizi adadınız. Ha?
Ya adamak ne demek? Ben bizzat kendim adayım ya.
Hocam, Orçu arkadaşımız aday, ben de kıtayım. İstiyorsanız bir kuple dörtlük okuyayım size. Maulün, faülün, mefaülün, faülün, fa... Çok daha giderim ben buradan, yürürüm ama şimdilik bu kadar. Nasıl?
Peki. Madem bu kadar dansı seviyorsunuz, değil mi? Hah, gelin o zaman. Gelin beraber eşlenin o zaman. Hadi bakayım gel.
Hadi getir. Kızlara götür bizi.
Gel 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 gel.
Kızlara götür bizi kızlara.
Gel. Gel gel. Hayır hayır gel gel.
Ha nereye?
Gel. Beraber şimdi.
Nasıl beraber?
Beraber eşleneceksiniz şimdi.
Nasıl böyle beraber?
Evet evet, tut belinden.
Kimi? Bunu?
Evet. Nefes al, derin bir nefes al. Oh, tamam şimdi tut.
Nasıl belini tut, nasıl?
Tut belini. Tut. Gel tut belinden.
Ay yapma, yapma, ne yapıyorsun? Hocam yapma. Bende huy var.
Bir nefes al.
Ay yapma. Huy var bende.
Yapma yapma.
Ay.
Yapma. Al bir derin nefes al. Al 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 al. Oh, tamam şimdi tut. Daha iyi, daha iyi.
Ha.
Rahat, rahat. Ha.
Tut da.
Tut şimdi elini buradan. Evet. Gel şimdi buraya doğru gel böyle.
Ya, iyi.
Ne oluyor buna ya?
Hocam siz bunun kusuruna bakmayın ya. Bu mensup ya. Nefesini unuttu bak. Ver ver.
Ya ne yapıyorsun? Ay ne yapıyorsun sen? Ölüyordum burada ben. Ölüyordum. İnsan nefesini ver demez mi?
Tut belini.
Ya lan oğlum burayı.
Belini tut, tut belini.
Ya sen şimdi.
Ha. At elini omzuna, at.
Ha.
Tut buradan.
Ha.
Gel. Şşt.
Tamam tamam, sakin ol.
Gel, gel şimdi buraya. 3 adım geleceksin. Ha. At kalçayı.
Ne?
At kalçayı.
Ha, bu kalçayı buraya...
İkiniz de evet.
Ha, bu kalça buraya gel.
Evet.
Ya bu ne çirkin bir hareket. Bunu mu yapacağım ben? Ne çirkin bir hareket. Senden hiçbir şey olmaz biliyor musun? Bana bak, sen dans yarışmalarına katıldın mı?
Ha.
Katılmamıştır değil mi?
Ne o katılacak?
Yok, kesin katılmamıştır. Bak, benimle dans eder misin?
Hı.
Seninle dans eder miyim?
Evet.
Onunla dans eder mi?
Bak.
Şununla dans et, dans edersen olur. Bunlara hiç katılmadım. Ben bunların hepsine katıldım. Müsaadenle. Arkadaşlar, yüksek iradenize dayanarak size birkaç dans figürü göstermek istiyorum. Çünkü bu hocada iş yok. Yok, bu hocada iş yok. Gösteriyorum.
Bana gösterdiğini göster.
Tabii tabii onu... O zaman say bakalım sen.
Var ya. Şişiyor.
Say.
Hadi başlıyor. Son, 2, 3, 4.
Kim Kardashian? Gel Zeki dese bile aldatmam, aldatmam. Kaderime dipi kadar kaçarım, kaçarım. Oy.
Aman aman, aman aman, aman aman,
Aman aman, aman aman.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Nasıl? Oy, aman aman, aman aman.
Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Aman aman.
Çok özür dilerim.
Şurada bir dans uyguluyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Pardon. Kaybolun lan!
Sen kaybol oğlum. Kızlar.
Ya yerim ben sizi. Oh.
Tutun beyler.
Oh, çok çok çirkin.
Tutun arkadaşlar, tutun, çıkarır mısınız?
Seni ben özellikle baştan beri tutuyorum. Tutuyorum baştan beri.
Tutun arkadaşlar, tutun, tutun, çıkarın.
Baştan beri tutuyorum.
Çıkar,
Yürü oğlum.
Seni ben özellikle yürü ulan!
çıkar, çıkar, çıkar. Çıkar, çıkar.